Bu videoda düzenlediğimiz turnuvanın finalini ama kazanan ekibin beş tane iki yüz hertz monitör kazandığı, kaybeden ekibin ise beş tane oyuncu koltuğu kazandığı versiyonunu göreceksiniz. Rankları Radiler versus Radiler şeklinde arkadaşlar. Bizim için gerçekten güzel bir deneyimdi. O zaman hazırsak bu ödüllü karşılaşmaya geçelim. Yine klasik bir komp göreceğiz. İki tarafta default gibi görünüyor. Sadece bir tarafta Cypher tercihi var. Bir tarafta da yüksek olasılıkla Killjoy gelecek değiştirmezse.
Ve last maça geçtik. Bu maçın sonunda artık kimin ne kazandığı, turnuvanın şampiyonu, finale adını yazdıran demeyeyim, zaten ikisi de finale adını yazdırdı. Bakalım kimin günü olacak. Birincilik ve ikincilik mücadelesinin son maçı.
A'da dört kişilik bir savunma var bu arada. Biraz gamble'ladılar galiba. Hatta Cypher trap atıp dönüyor direkt olarak. Oyun A olacağından bayağı şüpheli gibi, gibi görünüyorlar. Cypher'da hatta bir trap yardımında bulundu. B tarafında da Starby infosunu şu anda Reveal ile birlikte çekti.
Görüş sağlıyorum.
B lobby'yi artık almadıklarını biliyor. B main'i daha doğrusu. A tarafında da bir one way var. Bu one, bu one main'i yeniliyor. Nexus tarafı B'ye gitmek istiyor. A'daki one way baskısının farkındalar herhalde. Ekstra bir oyuna girmek istemediler. Belki üstüne üstüne Cypher kamerasını bile duymuş olabilirler. Direkt olarak drone'la B'ye doğru gidiyorlar. Doğru bir tercihte bulundular aslında side olarak. Ama K O'nun vereceği backup burada önemli. K O'da flash yok. Faun bakalım burada neler yapacak. Çıkacak mı? Çıktı smoke'tan.
Oh!
Kaçırdı. Rao.
İnanılmaz.
Orada kill'i buluyor. Oğlum ne oluyor lan? Kimse vuramıyor.
Çok zorlandılar.
Starby de hemen bir kill çıkardı. Stairs'a doğru bir push var. Starby'ye birebir trade'e gitti. Rao hemen Starby trade'ini alan oyuncu oldu. Sona kalan var. Bir tane bir canlı oyuncu var ama kontak oynayacakları için yüksek olasılıkla çok zor olacaktır bu round.
Ama olur mu olur.
Üstüne üstüne smoke da geldi. Artık smoke hold'lasalar kafi. Zaten iki kişi, iki kişi smoke hold'da. Ve Aerial'da izin vermedi.
Aerial.
bir sıfır Nexus üstünlüğüyle başladı. Arkadaşlar, Aerial direkt olarak mid reveal'la başlıyor.
Görüş sağlıyorum.
Birazcık daha yine anti-eco başlangıcı görüyoruz Nexus tarafından. Daha garantici oynamak istiyorlar. Mid push olmadığını farkında. K O da zaten A main'e bir reveal attı ama Kaiser short'tan ufak ufak deneyecek gibi. Kaiser infosunu aldı en azından. Yüksek olasılıkla rakibin B ya da A arkasında birazcık beklediğini şu anda düşünüyor olabilir mid'i boş gördüğü sürece. Burada bir Cemetery ve Cemetery'nin kontağını arka planda Heaven'da Vuan'le Pawn'un double cross'u bulunuyor. Bu drone'dan sonrasında da oyunu yavaş yavaş B'ye yıkarlar.
Bu arada Hakan yine short'ta.
En az iki kişiyi gördüler orada. Round'u herhalde sıkıntıya sokmadan alırlar gibi duruyor şu saatten sonra. Ekstra bir kill gelmezse Starby'den. Ama biraz yavaş kalıyorlar bu arada. Starby o hep görmedi sanırım.
Oo. Vandal.
Spear. Starby onu da vursa sıkıntı yaratırdı. Palm'dan bir kill geldi.
Güzel.
Spear Palm'da buldu. Güzel bir deneme. Nexus tarafı en azından round'u bu sefer almayı bildi. Sıkıntıya sokmadan. Spear. Bu arada hasar yedi bayağı, peşinden düştüğü gibi de Fabian peekledi.
Aynen.
Fabian da düştü. One Way'den hala deneme yapıyorlar. One Way'leri kullanmayı B tarafında One seviyor zaten. Ve tekrardan da yeniledi. Pav'dan bu arada agresif bir oyun geldi. Direkt olarak flash pick attı.
Starby Pawn'un yardımında ve B main direkt olarak dar oldu Nexus tarafına. Ufak bir ara verdim ve sizlere güzel bir kampanyadan bahsedeceğim. Temmuz'un sonuna kadar arkadaşlar Havit Store'dan, yani turnuvanın sponsoru olan e, markadan yapacağınız alışverişlerde CombatRy koduyla yüzde yirmi beşe varan indirim kazanabiliyorsunuz. Bu arada kendilerine de ayrıyetten teşekkür ederim. Ekranda görmüş olduğunuz kulaklığı bana deneyimlemem için gönderdikleri için. Önce bir kulaklıktan deneyelim, sonra farklı üründen de deneriz. Sepete ekle dedim. Alışveriş sipariş tamamla dedim. Hediye çekleri CombatRy yazdım. Totalde bin doksan dokuz iken bakalım ne kadara düşecek. Tık sekiz yüz yirmi dörde düşüyor. Kendileri daha çok fiyat performans ürünler üretiyorlar. Random direkt bir koltuk ekleyeceğim. Göstermek adına arkadaşlar. Sipariş tamamla dedim tekrardan. Totalde beş bin dört yüz doksan dokuz CombatRy kodunu yazdıktan sonra zınk bin üç yüz yetmiş dört liraya indirim geldi. dört bin yüz yirmi dörde düştü. Bu şekilde istediğiniz ürüne ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Açıklama kısmında link bulunuyor. Tekrardan kendilerine de teşekkür ederiz. Böyle bir kampanya yaptıkları için. Nexus biraz daha Execute'a döndü. Öyle görünüyor. Şu an hepsi B'ye yine yöneldi. Çok bir harita kontrolü almadan kafa atacaklar gibi. Ama Omen ve K O'nun yakın olduğu sayıda bu kafayı atmak kolay olmaz. Jett çıkar, diğerleri bir şekilde Molly ile ve Flash'la bloklanabilir. Ona dikkat etmeleri gerekiyor. Derken bir knife yiyen Omen var. Bu noktada Flash gelemeyecek. Pan direkt olarak smoke'tan çıktı. Rao Starby'yi yakaladı. Side'a girdiler bu arada. İstedikleri bloğu hiçbir şekilde yapamadılar. Voen flash'ını gönderdi. Michael'dan da orada bir kill geldi. Şu anda side'a doğru ilerleyecekler ama Rao'nun yeri fena değil. Rao kendini kapatıyor. Burada bir timing kovalayabilir Rao. Bakalım istediği timingi yakalayabilecek mi? Wallbang'lere dedin. Rao istediği timingi yakaladı. Cemetery de karşısında smoke işinden çıkacak bir oyuncu var. Nexus ekibi bu roundu kazanıyor. Burada Boen birazcık daha early block atacak senaryoda oynarsa kesinlikle blok altı ekibi için daha iyi olur. Orada One Way güçlü fakat One Way'i attıktan sonra ellerinde K O olan bir takım oradaki herhangi bir flash da çıkartabilir. Ya da One Way'den sonra smoke arkası kalırsa yardım edemez. Bu noktada flash'ını kullanabileceği yerde kendisini tutması rakibe bir early block atıp K O'nun da yardımıyla birlikte bloğu devam ettirebilir. Orada early block atamadıkları için Nexus direkt olarak side'ı aldı ve default'ta başlıyor. Burada Cemetery kamerasını short'a kullanmış ve iki trap'i de A girişinde. Yavaş yavaş mid'i alan bir Nexus görüyoruz. Bakalım Nexus ekibi short'a mı bağlanacak yoksa mid baskısı mı verecek? Mid'e bir deep smoke gelmiş. Aynı şekilde B main'e bir one way geldi. Drone da açıldı Star B'den. Artık infoyu da yavaş yavaş çekiyor. B main infosunu verdi. Spear bu arada Pawn'u buldu. Avian bu arada ilerliyor. Vuan yakalanacak. Vuan yakalandı. Avian City'den A'ya doğru bağlanıyor. Cypher'la karşı karşıya gelecek şimdi. Cemetery güzel bir kill çıkardı burada. Starby Ariel tarafından düşürüldü ve side'ı an itibariyle açtılar. Side kontrolünü aldılar. Hakan Yoyo'ya salacaklar mı plant'i? Ariel kendi aldı.
Spike yerleştirildi.
Spear burada. Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Laser sanırım radara bakıyordu ya da orada herhalde konuşuyordu.
Beklemedi. Aynen.
Ama reaksiyon veremedi ya orada. Dedi böyle yine baka kaldı.
Cemetery bir ve üç.
Belki bir an konuşuyordur ya da radara bakıyordur.
O double pick var. Altlı üstlü.
Bak. dört bir. Bu sefer de Nexus'un üstünlüğüyle başladı.
Michael Kaiser smoke içinde takılıyor. Nexus ekibi anti-eco başladı. Yine bir hamle bekliyor. Herhangi bir hamle gelmedi. Sadece Vine tarafına geçen bir Voen var. Aynı şekilde short tarafında takılan bir Kaiser var. Hala anti-eco'yu devam ettiriyorlar. Hamle gelmediği senaryoda da artık bir yerden info çekmeye başlarlar muhtemelen. Haven'da zaten knife duruyor. Bakalım Aerial'da da yavaş yavaş reveal geliyor. Oyunu A'ya doğru çeviriyorlar. Bakalım burada Voen'e bakacaklar mı? Yani Double Initiator oynanan bir comp'ta Vine'ı kontrol ederler diye düşünüyorum. Özellikle oraya one way geliyorken de kaçınılmazdır bu bence.
Yakından şüpheleniyor.
Bakalım. Evet, Fabian direkt olarak Vine'ı kontrol ediyor. Knife'ı yerse T P de atamayacak bu arada ve Voen'in üzerine artık bir molly gelirse. Oğlum Voen bu arada kill buldu.
Aha, vurmayı başardı.
Aa! Pawn'dan da çok güzel bir hamle. Pawn orada istediği kill'i buldu, çıktı. Direkt olarak bir Sova ultisi Michael Kaiser'den de hemen bir kill döndü. Pawn yerden Vandal da aldı bu arada. Kendisini şu an güzel pozisyona aldı ve round'u çok güzel bir şekilde çaldı. Yine bir eko operasyonu görüyoruz.
Helal olsun.
Anasını satayım.
Helal olsun. <laughs> Yine eko olan takım kazandı.
Bu iki takım
<laughs>
K O ultisi var. Yine bir execute operasyonu. K O ultisi varken Cypher trapleri Cypher'ın olduğu yerde. Bunu atladılar biraz sanırım ama backside'da bir savunma var. Smoke geldi. Smoke'un içerisinde Spear var. Spear olan biteni şu an farkında. Sağ tıkı kaçtı.
Aa, sağ tık kaçtı.
Ama orada trade'ler döndü. Yalnız hızlı bir retake görebiliriz bu arada. Ellerinde K O var. Flash'a çıkabilirler derken flash'a çıktılar. Bakalım bu hızlı retake nasıl bir sonuç verecek. Çok late'ten gelen bir Omen var. Rao. Eğer burada takım arkadaşları buy time yapabilirse sıkıntı çıkartabilir derken Pawn bu buy time'ı yaptırmıyor.
Bir düşman kaldı.
Rao geldi ama iş işten biraz geçti mi? ikiye bir kaldı. Bakalım ne yapacak? Rao Stairs'a doğru bir smoke bıraktı. Wallbang denemesini yaptı. Spike yaralandı. Smoke da var artık. Pawn yine yaptı yapacağını, impact kill'lerini aldı ve round'u takım arkadaşlarına getirdi.
Wow, izin vermiyor. Son iki round.
Aslında Nexus için bayağı iyi gidiyordu yani o enter'lardan sonra.
Son iki round Pawn'a yazar diyebilir miyiz?
Ha, iyi diyebiliriz ama Voen'in de orada aldığı Bulldog kill'i önemliydi bence. Nexus yine Execute'a devam ediyor kaldığı yerden.
<laughs>
Kaiser bu arada e, Flash'ı dodge'ladı. Spear da tabii ki de beklemedi. Flash'tan sonra hızlı bir dash gelince Pawn. Oo, Pawn. Pawn bu arada tepeden gönderdi. Bir kill daha buldu. Bir canı var.
İnanılmaz.
Kendini yakına attı. Nexus şu an bir tıkandı. Nexus'un bir molaya ihtiyacı var. Bu noktada e, gerçekten Blok altı ekibi oyuna çok güzel tekrardan bağlanmayı başardı.
Biraz belki yavaş bir oyuna da ihtiyaçları var.
Artık onların bileceği iş. Pawn kendini biraz zor duruma soktu. Burada Molly'e düştü. Kaiser de bu arada bir can kalmış. Tabii smoke geldi. Reveal'dan deneme Aerial'dan. İki tane smoke var. Oyun birdenbire Gold Delay'e dönüştü.
<laughs>
<laughs> Şu iki smoke şey gibi oldu. Yol yaptı kendine. Brimstone'a çok yapıyorlar ya.
Ya o
Ayrel. Starby Ayrel'i yakaladı.
Ayakta kalan son oyun.
Kaiser'den de kill geldi. Dın dın. Durum dört dört. Bu arada arkadaşlar ufak bir mola verip sizlere Team Wars'tan da bahsedeceğim. Çünkü turnuva Team Wars sitesi üzerinden gerçekleşti. Turnuvaların düzenleyebileceği ve operasyon anlamında da ciddi bir destek alabileceği bir sistem olarak bahsedebilirim sizlere. Ek olarak turnuvaya katılan oyuncuların yeteneklerini verilerle gösterilmesinden ötürü kendilerine e-spor kariyerlerinde de bir noktada belki yardımcı olabilecek bir sistemleri bulunuyor. Ve turnuvada oluşabilecek en ufak bir aksaklıkla bile kendileri ilgileniyor. Bu da bizim turnuvamızın zaten ekranı. Haberiniz olsun. Aynı zamanda açıklamadan Team Wars'a da ulaşabilirsiniz. Gadgetleri var saldıranlar tarafının.
Avnın bir orba ihtiyacı var.
Ya artık bu tarz durumlarda roundlar çok sıkışınca genellikle takımlar T C'te yönelmek zorunda kalıyor. Bu noktada da B'ye atmak çok basic olduğu için hadi A'ya atalım havasına giriyorlar. Sanırım bence A'ya T C'te girecekler gibi görünüyor. Bakalım Blok altı ekibi bunu farkında mı?
Avantajı yakaladık mı gerisi
Ama atılan agresif Cypher kamerasından sonra tam agresif değil de ayakları görecektir o kamera. Ufak ufak farkında olabilirler.
geliyor.
Ninja T C'te geldi. Bir Molly line-up var mı?
Aynen, ben de onu merak ettim.
Yok. Artık geç. Blok atacak bir Molly attı. Bir tık blokladı. Girişleri geciktirdi. Üstüne Molly flash'ı da geldi. Pound. Yine yaptı yapacağını.
Kanka.
Güzel bir molly, güzel bir blok. Pound'dan bir kill daha geliyor.
Kanka.
Bu çocuk.
Kanka <laughs> yani hani ya şey yapmak istemiyorum. Hani sürekli onu övüyormuş gibi olmak istemiyorum ama.
Ona ben de biraz dikkat etmeye çalışıyorum da. Hakkını vermek lazım kanka.
Evet, evet, evet yani. Helal olsun. Çok güzel oynadı. Avian bu arada Star B'yi indirdi. B side'a doğru bir hareketlilik var. Mid kontrolü alındı bu arada. Demeteri şu anda hem main'den hem mid'den adamlar geliyor ve çok kararsız.
Yani Cemetery'nin şu an kendini ya lane tarafına ya da backside'a atması sağlıklı olur ama zaten kamerası olduğu sürece de biraz daha kafası rahat edecektir. Bu noktada safe takılacak pozisyonu seçti. O da yani bir B split izleyeceğiz. Bakalım bu B split'te nasıl bir reaksiyon göreceğiz. Yani Kaiser'da bir dash yok. Önüne smoke gelirse artık flash yardımı da yüksek olasılıkla olmayacak. Keo biraz geride. Kaiser direkt zaten smoke gelmeden fight'ı kabul etti. Ve orada güzel kill'ler döndü. Row'dan da bu arada ekstra bir kill geldi.
Kalan son oyun.
Yalnız orada Pawn herhalde Cypher için flash atacaktı ki yakalandı elinde.
Spike yerleştirildi.
Flash'ta yine bir, yani nasıl bu ekolar bu kadar kolay alınabiliyor?
<laughs> Ona gülüyorum oğlum.
Oğlum bu seride şakasız söylüyorum en az yedi sekiz tane eko kaybetti ha takımlar.
Evet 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 evet.
Ucuzcu.
Ya bir kere oyuncuların savunanlar tarafında ekolara karşı bu kadar space ve dar alan avantajını vermemesi gerektiğini bilmesi gerekiyor. Bunun bilincinde savunmada hareket etmesi gerekiyor. Gerçekten bu bilinçle oynadıkları zaman savunanlar tarafında verdikleri eko sayısı azalacaktır. Bunu bir kafaya yazın. Aynı şekilde saldıranlar tarafı da artık psikolojik baskıdan ötürü genellikle eko kaldığı zaman rakip takım eko vermemek adına daha böyle temkinli oynarken overthink'e gidiyorlar. Bir noktada rakipten hamle bekledikten sonra şu initiator'larla düzgün bir info çekip tek olduğunuzu düşündüğünüz, fark ettiğiniz side'ın tam tersine oyunu kurabilirsiniz.
Ya da dört bir başlayıp bir initiator'ınızı bir side'a gönderirken diğer dörtlü diğer tarafta kalabilir o initiator orayı kontrol ederken. En kötü senaryoda stack side'a adam kafa atar, diğer dörtlü girer. Ki bunu V C'de de çok fazla görüyoruz. Yapan takımlar olabiliyor. Şu anda bir B split gelecek gibi. Star bir tek başına site'da kaldı. Bir yardım yok. Trap'lerin kontağına oynayacak. K O ultisi olduğundan ötürü sanırsam Cypher trap'lerini B'ye bıraktı ve gitti. Ama Cypher aa Cypher yedi K O ultisini midde bastı çünkü K O. Starby tek başına site'da Nane'yi Nane skor Hakan.
Tane kazandı.
Starby yine ya planın dışına çıktı şimdi. Normalde traplerin kontağına oynayacaktı. Trapler kırılınca o da mecburen orada ne yapacağını bilemedi.
Yerleştirildi.
Birebir gitti.
Doğaçlama yaptı. <laughs>
Yani elinden geleni yaptı. Bakalım yine bir retake senaryosu göreceğiz. Bütün oyuncular site'da. Fabian direkt agresif yapmak istedi ama Palm direkt olarak trade'e gitti. Palm bu arada info da veriyor şu anda. Ve Palm'ı revive'liyorlar. Bir yandan baskı varken bir yandan da Palm'la revive geldi. Durum bire bire kadar geldi.
Bire bire geldi.
Fake dash geldi derken Spear.
Aa.
Spear, Spear, Spear oyunu vurdu ve durum altı beş. Evet, One yine bir one way başlangıcı yapmak istiyor gibi ama artık B'ye atacak herhalde. Drone'u duyduktan sonra. Bu arada dip bir trap geldi. Aerial o trap'i duydum bilmiyorum. M T R'den güzel bir trap. Yani şu trap'ten sonra bunu yapmasına çok gerek yok bence. Yani burada deep bir infosu varken geri çıkması daha iyi olur onun için. Ama Fabian short'ta direkt olarak bir kill buldu. Palm da trade'i aldı. Burada Palm zorluyor.
Aa.
Palm, Palm zorluyor.
iki.
Spike ortada düştü.
<laughs> Aynı şeyi düşündük.
Bu çocuk <laughs> kaç yaşında Palm?
<laughs> Çok iyi. Evet, Pawn'un yaşını bilen var mı arkadaşlar?
Ben mesela Palm var ya seve seve şu an bazı takımlardaki hani gerçekten genç oyuncu arayan arkadaşlarıma tavsiye etmek isterim yani.
Ayakta kalan son oyun.
Tryout'ları alsınlar. Bazı takımlar şu an scouting yapıyor.
Bir tane daha vurdu.
Bu tarz oyuncuları gerçekten arıyor.
Taraf değiştiriliyor.
Çok yaşını merak ettim ya.
Ben de merak ettim. Evet, durum altı altıya geldi. Yine bir eşitlik sağlandı. Nexus tarafı çok iyi başladığı halde Blok altı yine bir şekilde eşitliği sağlamayı başardı. Sonrasında bir oraya gitti buraya gitti derken yine altı altıya kadar geldi. A tarafında kalabalık bir kalabalık bir savunma var.
on sekiz.
Aynı şekilde yine A tarafına doğru yönelen bir Blok altı ekibi var. dört kişilik savunma bu arada arkadaşlar. iki kişi direkt olarak oluyor mu? Yani Spear şu anda kontak olmuş durumda. Spear'ın kontağına, Spear trigger daha doğrusu şu an bu noktada. Artık bu trigger'a alınacak botlarda da yine Fabian'ın yeri iyi. Omen burada kendini unutturabilir. Unutturabilir. Spear zaten kendini çıkardı. Dash'ini attı.
Oo.
Spike A'da düştü.
Oyunu çok iyi okudular.
Evet, gerçekten güzel okudular.
A olacaklarını resmen biliyorlardı bu arada.
Ve ikiye bir tek başına kalan Cemetery'de düşecektir.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Fabian üç kill ile şu anda Nexus yine yedi altı öne geçti. Ama beraberlik gelmemesi içten bile değil.
Ya bu arada ben ya ben şöyle söyleyeyim. Olay sadece vurmak değil. Hani vurmak zaten genç yaştaki oyuncular için En önemli detay bence ön plana çıkmak konusunda. Sonrasında zaten game sense, oyun bilgisi, takım oyunu vesaire birçok fazla şey devreye giriyor da Pawn'un bence kullandığı utility'ler de aynı şekilde biraz ön plana çıkıyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Nexus bu arada oyunu çok iyi okudu. Ona da tekrardan değinmek lazım. Yani rakibin geleceğini biliyor gibiydi.
Eliz dönmüş.
Maçlar izlenmiş mi yoksa?
Aynen öyle.
<laughs> Geçmiş maçlar. Hakan Yoya bir molly, bir Guardian.
Oo, Hakan Yoyo.
Bir düşman kaldı.
Biri de buldu ve tek başına kalan Starby.
Spike B'de
Harbi de Armor da var bu arada.
İmkansıza yakın.
Bir kill buldu.
Bir silah bir silahtır.
Armor'un bir, bir kısmını karşıladı.
Aynen.
One flash tutuyor. Agresif bir B oyunu göreceğiz bu arada. E, geri planda da arkalı... Aa, Hakan Yoyo güzel bir wallbang.
Hakan.
E, buna devam ediyor Guardian'da. Backside'e çekilen bir aerial var burada. Bu noktada biraz birbirlerine ayrıldılar. İşte şu ya, ya iki kişi backside savunması ya da iki kişi city savunması, göt göte birlikte kalmaları daha tatlı olabilir. Ama Aerial kendini direkt olarak evet ya biraz aslında backside'e geçmek istedi.
Eril kendini göstermese daha iyi.
Bakalım buradaki fight nasıl bir sonuçla karşımıza gelecek. Starby atlamak istemedi.
Starby şüpheleniyor.
Fabian midde bu oyunu yakaladı.
Spike B'de düştü.
Burada tekrardan bir bakalım Pawn arayacak mı?
Aa, bekleyecek mi?
Fight çıkacak gibi duruyor ama Pawn olayı farkında.
Ayıktı.
Aa, yürüdü smoke'tan.
İnanılmaz.
Fabian yürüdü.
Ve vurmayı başardı Semetere.
O esnada backside'da hala
Ayakta kalan son oyun.
Ariel.
Aerial. <laughs>
Sinsi atak. Sinsi kurt.
Kendini bayağı unutturdu bence bu arada. Cemetery hala şüpheleniyor.
Hala şüpheleniyorlar ama backside'da.
Ya Sova şimdi reveal vesaire kullandığı için ve hala Sova'yı görmedikleri için otomatik olarak utility atılan site'da da o oyuncunun beklediğini düşünüyorlardır.
Spike'ı aldım. Son otuz saniye.
Ama Nexus ekibi çok şu an umursamıyor. Sadece plant'i bekliyor. Plant aldıktan sonra da retake'e gideceklerdir. Ellerindeki yeteneklere bakacak olursak reveal'ları döndü.
Bir de vandallar alınacak şimdi yerden.
Bu, bu reveal biraz erken oldu ama yine de sayı avantajları onlarda.
Son on saniye.
dokuz altı.
dokuz altıya direkt olarak geldi.
Savunmaya geçtikten sonra Nexus daha round vermedi.
Bir force gelecek mi? Onu merak ediyorum. Şu an Kaiser bu arada yarım bir force attı. Ya biraz Roba'ya gitmek istiyor ya da diğer round alabilecek kadar bayladı muhtemelen.
Burası.
Zaten bu noktada kaybederlerse üstüne üstüne loss bonuslar da eklenecek. O yüzden yüksek olasılıkla bunu farkındalardır.
Bakalım bir bonus şey bir eco round izleyeceğiz. En tehlikeli round oluyor genelde. Kontrollü oynamayı tercih ediyorlar. Yavaştan mid kontrolünü mü alacaklar? Smoke içine bir spam yapılıyor ve mid kontrolünü bir, bir A split gözüküyor. Spike nerede? Spike'ı göremiyorum ben şu an.
Spike short'ta.
Short'ta. Bir A split oyunu tercih ediyorlar. A split'e A side'ı uzaktan savunmayı tercih ediyor. Fabian henüz short'ta bir info almadı. Birazdan karşılaşacak Kaiser'le otuz cana kadar düştü. Ve Kaiser wallbang'lerle Fabian'ı indirmeyi başarıyor.
Kaiser yakaladı.
Rauf Power'ı
Raw'dan da direkt olarak bir trade geldi. Side'a doğru giriyorlar.
dörde dört.
Bu arada Spear'la karşılaşacaklar. Spear oradan bir kill çıkardı.
Spike A'da düştü.
Spear bir kill daha çıkaracak gibi duruyor. Spear'dan da bir kill geldi.
Arda main'de.
İlk çift taneli skora ulaşacak ekip Nexus mu oluyor bakalım. Starby birazcık kendini safe pozisyona doğru atmaya çalışırken Hakan yakalandı. Aerial'dan da bir kill geldi ve onu buldular.
Ve on altı.
Artık tehlike çanları çalıyor Blok altı ekibi için. Yine A split'e doğru yönelmek istiyorlar sanırsam Blok altı ekibi. Voen ve Cypher A main'de, Short Garden'a doğru bir flash tutuluyor. Bu arada A'yı retake'e salmışlar. Oyunun B olacağını düşünüyor Nexus ekibi. Her halükarda artık retake'te. Rao'nun burada flash'ını kullanmaması gerekiyor retake'e saldığı senaryoda. Ona dikkat etmesi lazım. Side'ı iyice aldılar. Bu arada bu kadar kolay side alımlarında post plant'ten sonrasında da ellerinde utility kaldığı için e, side'ı savunmaları çok da zor olmayacaktır. Çünkü rakip takımda da, onların rakibinde de impact bir ulti yok.
Şimdi tam olarak şey izleyeceğiz. Valorant anı.
Ya o bakalım utility'lere bağlı. Palm'da bir molly var. Voen'de flash yok. Starby'de iki shock dart var. Palm direkt olarak retake'i delay'leyecek bir molly ile başladı. Flash geldi ama Heaven tarafı delay'lendiği için bu flash'ın çok büyük bir etkisi olmadı derken Rao çok güzel kill'ler buldu burada.
Oo.
Kaiser'dan da bir kill geldi. Fabian da direkt olarak trade aldı. Sona kalan Cemetery main tarafında tek başına. Cemetery'den bir kill geldi.
Çok güzel tek.
Bomba çözülmüyor. Cemetery bunu biliyor. Flash, flash'ı dodge'ladı.
Ama Fabian.
Süre. Süre yok.
Aa, süre yok.
Ayrel düşmüş.
Aa, Evren düşmüş.
Buna yapacak bir şey yok.
Çok dünyanın en büyük unlucky'si.
Buna bu arada yapacak hiçbir şey yok. Airel düşmüş. Düşmese belki de round'u kazanmışlardı. Evet, sanırsam burada bir tek artık alırlar ama bu round'da yapacak bir şey yok. Round başladıktan sonra oyuncu hareketliyse biliyorsunuz round geri alınmıyor. Evet, yine bir A tarafı retake'te. Bu sefer Nexus tarafında ellerde bir adet e, K ultisi var retake için. A'ya direkt olarak on flash'la girdiler. Spear deneyecek sanırım. Spear denedi.
Güzel kill.
Spear'den güzel bir kill geldi.
Önemli bir kill.
Üstüne üstüne smoker'lar öldü. Yani bu noktadan sonra hiçbir yere smoke atamayacaklar. Retake birazcık daha onlar için rahatlayacak. K ultisi de geldi Palm'dan. O da artık durdurmak için bu ultiyi kullanmak zorunda kaldı. Bakalım Star bir arkaya oldu diyor. Artık bir short tarafına move'layacak mı? Çok da riskli olacaktır öyle bir şey yaparsa ama bence denememeli.
Harbiden bir son ultisi de var. Kullanacak galiba.
Evet, Under'da Cemetery ve Palm'ın ikilisi Ayrel'den güzel bir kill. Starby bu arada Fabian düşürdü ama Spike zaten imha edildi.
Mermileri yetmedi.
Ve durum on bir yedi.
on bir yedi.
Spear'ın attığı ekstra kill'in Omen'a gelmesi round'un kilitlerinden bir tanesi oldu. Kaiser'da bıçak var ama Kaiser'ın etrafında K O yok. Sova da uzaklaştı. Yani şu an Kaiser'ın etrafında K O Sova olursa onun için daha iyi olabilir. Yani bunu bile adam kırmak zorunda kaldı oğlum.
<laughs>
Supportlasanız adamınızı. Pound'da flash yok bu arada. O çok da bir K O olsa da bir şey değişmeyecek belli ki.
Aha, Raul'un pozisyona bak.
Rao. Çok iyi spot.
Bravo. Cross bozuldu ama yine iyi toparladı.
Bir düşman kaldı.
Wow.
Çok önemli killer, çok güzel killer.
Round bitti.
Ve harita puanı Team Nexus'un eline geçiyor. Bu arada yani artık maçın dönmesi zor ama imkansız değil tabii ki.
Mid yine short smoke'la başladılar bu arada. Rao hissediyor sanırım. Short smoke'un içine doğru girdi. Mid'e koştuklarını duyuyor ama Cypher ultisi geldiği için aa, Spike düştü.
Evet evet. Ve yine Voen yakalandı.
Spike ortada düştü.
Kaiser bir kill aldı.
Omen ultisi var Rao'da. Backside'e gidebilir. Gitti. Fabian bir kill çıkartırsa round çok sıkıntıya girer. Çıkartamadı.
Çıkartamadı.
Backside'da Omen ultisi var. üç versus bir artık side'ın içerisinde ve
Spike B'de düştü.
Tek başına kalan Spear.
her şey Spear'a bakıyor.
Denemek isteyecektir.
Spike yerleştirildi.
Ekonomisi var. Her halükarda dener.
Nexus'ta biliyorsun şey. Oo!
Starby'yi buldu bu arada Spear. Yani şurada kontak değiller. Kontak oynamıyorlar. Çok büyük hata bu arada.
Bire bire geldi.
Yani Kaiser'in orada Semete'nin kontağına yakın olması lazım. Durum birebir.
Spear o bir ve üç atıyor.
Oo.
Durum on üç yedi.
Şampiyon Nexus ekibi oldu ama
Tebrik ve takdir ediyoruz.
Savunucular kazandı.
arkadaşlar ne olursa olsun trade ve kontak pick'i benimseyin. Rakip takımın özellikle yerini biliyorsanız kesinlikle pozisyonunuzu değiştirip sıkıntılı pozisyonda olan bir takım arkadaşınız olsa bile onun kontağına peekleyebilecek bir senaryo yaratın. Rakibin yerini bilmiyorsanız zaten kesinlikle bunu bir şekilde iletişimde kurun. Bu tarz şeyler emin olun sizin bireyselinizde ön plana çıkartacak şeyler ve dışarıdan baktığınız zamanda da bu hamleleri yapan oyuncular tabii ki de bir tık daha avantajlı görünecektir bu serüvende. Şampiyon olan ekip Nexus ekibi. Yani Nexus'u gerçekten tebrik ederim.
Helal olsun diyoruz. Kazıya kazıya geldiler. Helal olsun.
Blok altı ile tebrik ederim.
Gerçi iki, evet evet ya bütün
İki tarafı da tebrik ederim ya. İki taraf da finale kaldı. iki sıfır bitmedi. iki bir bitti.
bu ar- aynen öyle.
Belki best of five olsa daha farklı olacak, anladın mı?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Best of five olsa belki diğer, yani dün yarı finalde elenen takımları bile finalde görebilirdik.
Evet.
Bence bu dört takım da birbirleriyle denk. Hakikaten çok keyifli, çok güzel bir turnuvaydı. Yani final maçları özellikle çok yüksek elo. Hakikaten keyifli maçlar izledik. Çok fazla da ekstra gördük. Ellerine kollarına sağlık.
Evet, Spear'ı da bu arada son round için tekrardan tebrik ederim.
Aynen.
Yani harbiden bir versus üç önemliydi. Güzel vuruşlardı.
Nexus'ta hiç save görmedik abi. <clears throat> Adamlar her şeyi denedi. <laughs> Sonunda da niye denediklerini bize göstermiş oldular.
Güzel. Arkadaşlar bir turnuvamızın daha sonuna geldik. Ee, zaten birinci takım gördüğünüz gibi beş tane iki yüz hertz monitör. İkinci takım beş tane profesyonel oyuncu koltuğu. üç ve dördüncü takımda beşer tane e, mekanik klavye kazandılar. E, Havit sponsorluğunda gerçekleşen bir turnuvamızdı. Efsaneler Arenası. İkom ağzına sağlık.
Aga senin ağzına sağlık. Ben yancıydım.
Umarım ya sizler için güzel bir serüven olmuştur.
<laughs>
Bu arada şeyi söyleyeyim. Ben kendi adıma eğer benim buradaki takımlar ya da bireysel oyuncular için yapabileceğim herhangi bir şey varsa, danışabileceğiniz olur ya da benim yardımcı olabileceğim herhangi bir konu olursa bana çekinmeden yazın. Twitter'dan istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Çünkü burada hani yaş çok genç ve önü çok açık oyuncular var. E-spor isteyen oyuncular var. Umarım kalbi temiz, gönlü temiz olan herkes buna ulaşır. Ben de gereken elimden gelen desteği seve seve vermek isterim. Biz bu tarz turnuvalara elimizden gelince devam etmeye çalışacağız zaten.
Allah İstiyoruz.
Umarım güzel olmuştur sizler için.
Aynen öyle. Ne kadar yapabilirsek o kadar güzel. Ama kendi hatalarımız vardı birkaç tane. Onları da düzeltiriz.
Hallederiz. O zaman kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim katıldığınız için. Ben bütün takımları da tebrik ederim. Playoff'lara kalan, şampiyon olan takımı da ayrıca tebrik ederim. Görüşürüz. İyi geceler.